İşte böyle sensizlik. Şarkılar seni söyler, namelerde adın. İşte böyle sensizlik. Hüzzam çalar kemanlar. İşte, işte böyle sensizlik. Kalem yazmaz, yazsa isyan. Yürek, yürek sersem salak atmaz. Türküler suskun, söylenmemiş türkü kırgın. Zifiri zindan, gecen, odan diken, yatağın taş. Yastığın gökyüzün, yeryüzün, talan halleri. Kadehler zehir zıkkım. Keyifle kalkmıyor artık. Ne şerefe diyen biri var karşında, ne yüreğine diyen ben. İşte, işte böyle sensizlik. Haberin yok değil mi? İşte böyledir seven sevilen. Biri yazar yazar, yanar kül olur. Biri keyfi kega. Eyvallah.